Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca son yaptığı açıklamayla e, anestezi teknisyen ve teknikerleri, A T T paramedik gibi bazı meslek gruplarının farklı işler yapabileceğiyle ilgili resmi gazetede bir düzenlemenin yapılacağı, önümüzdeki günlerde bunun yayınlanacağını ifade etmiştir. Ancak biz diyoruz ki e, aldıkları eğitim gereği ve edindikleri tecrübe gereği anestezi teknisyeni hemşirelik yapamaz. A T T paramedik anestezi teknisyeni yapamaz. Hemşire doktorluk yapamaz. Yani böyle mesleklerin birbirine girmesi doğru değildir. Bu sağlık kurum ve kuruluşlarımızda yeni karmaşalara sebep olacaktır. Muhtemelen Sayın Sağlık Bakanımızın bu ifadesinin altında yatan personel eksikliğidir diye düşünüyoruz. Ama personel eksikliğini gidermenin yolu ve yöntemi meslek gruplarının birbirinin işini yaptırması, e, yaptırılması değildir. Yani personel eksikliğinin giderilmesi Türkiye'nin önümüzdeki beş yılda, on yılda, yirmi yılda e, ne kadar hemşireye, doktora, teknisyene ihtiyaç olduğunu planlanarak okullardan buna göre öğrenci mezun edilmesinde e, gerekir, mezun edilmesi gerekir. Ancak Sayın Sağlık Bakanımızın maalesef e, siyasetin e, sağlık kurumlarına çok fazla müdahale olmasıyla beraber e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarımızda da pek çok personelimiz işte sen benim kim olduğumu biliyor musun ifadesiyle başlayıp arkasına bir siyasiyi alıp, yani işte milletvekilidir, il başkanıdır, onun tanıdığı, bunun yakını şekliyle e, pek çok personel de kıyıda köşede oturmaktadır. Bu arkadaşların iş yükünde diğer çalışan arkadaşlar maalesef yüklenmektedir. Öncelikle Sayın Sağlık Bakanımızdan bir düzenleme yapılaraktan böyle üç kişinin bir sorumlu hemşiresi, iki teknisyenin bir sorumlu teknisyeni gibi siyaseten insanların sağda solda oturmasının önüne geçmesi gerekir diye düşünüyoruz. Ve Sayın Bakanımızın maalesef bu tür konularda e, hiçbir şekilde meslek örgütlerini dikkate almadığını görmekteyiz yıllardan bu yana. Yani burada sağlık sendikaları, tabii sağlıklı olan sağlık sendikaları, e, bunun yanında yine tabip odaları, e, Eczacılar Odası, Hemşireler Derneği, Teknisyenler Derneği gibi S T K'ların da mutlaka dikkate alınarak bunların görüş ve önerileri doğrultusunda yeni e, iş ve işlemlerin yapılmasında yarar olduğunu düşünüyoruz. Sağlıkta şiddet ortada duruyor. Geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan bir gri kod diye bir şey ifade etti. Bugün geldiğimiz noktada gri kodla ilgili hiçbir şey yok. Sevk zinciri uygulayacağız diye aile hekimliği sistemi geldi. Bugün sevk zinciri uygulaması yok. Maalesef yani depreme dayanıksız olan e, onlarca belki de yüzlerce sağlık kuruluşumuz var. Kimse bunların yenilenmesiyle bir adım attığı yok. Yani yeterli miktarda adım atan yok. Önümüzde pek çok iş varken şimdi durup dururken bir meslek grubunun bir başka meslek grubunun görevini yapacak demek bize göre yersizdir. Bu konuda Sayın Bakanımızdan duyarlılık istiyoruz ve önümüzdeki süreçte sağlık politikalarımızı hep birlikte oluşturmayı ümit ediyoruz.